Merhaba arkadaşlar. Nisan ayı LGS sorularıyla devam ediyoruz. 5. soruyu çözmüştük en son. Şimdi 6. sorudayız. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısının tüm olası durumların sayısına oranıyla bulunur. Aşağıda EBA TV'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. Şu şekilde. Aşağıda EBA TV'de 5 gün boyunca 9.30'da başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Bu saatte diğer sınıflara ait ders yayını yapılmamaktadır. Ders programı ilkokul şu şekilde, ortaokul ve lisenin 5 günlük ders programı şu şekilde belirtilmiş. Bu ders programına göre 5 gün boyunca dersleri takip eden Zeynep en çok izlediği ders matematiktir. Zeynep platformlardan birini rastgele seçip dersleri 5 gün boyunca o platformdaki kanaldan takip etmiştir. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanal numarasının çift sayı olma olasılığı nedir demiş. Buradaki en önemli bilgi Zeynep'in arkadaşlar, Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Şimdi ders programından inceleyelim. İlkokul programına göre baktığımızda haftanın 1, 2, 3 günü matematik, 1 günü Türkçe, 1 günü hayat bilgisi. En çok matematik işlenmiş midir? Evet. Ortaokul programına baktığımızda haftanın 2 günü matematik, 2 günü fen bilimleri, 1 günü din kültürü. Matematik en fazla mıdır? Değil. Fen bilimleriyle matematik eşit şekilde verilmiş. O halde ortaokul programı uymaz. Lise programına baktığımızda haftanın 2 günü matematik dersi, haftanın 2 günü fizik, 1 günü kimya. Yine fazla ders sayısı yok. Fizikle matematik birbirine eşit. O halde biz nasıl yorumlayacağız bu soruyu? Diyeceğiz ki Zeynep muhtemelen ilkokula giden bir öğrencidir. İlkokul programını izleyecektir. Peki şimdi platformlara baktığımızda arkadaşlar EBA, TRT EBA TV ilkokula bakmamız gerekiyor. Kaç tane kanal var? 1, 2, 3, 4, 5 kanal var. Toplam 5 kanal. Toplam 5 kanal. Toplamı biz ne yapıyoruz? Paydaya yazıyoruz. Peki ne olması isteniyordu? Çift sayı olma olasılığını istemişti bizden. Hangileri çift? 410 çift, 106 çift. Başka çift kanal var mı? Yok. O halde ne olacak olasılığımız? 2 bölü 5 olacaktır.
Yedinci sorudan devam edeceğiz arkadaşlar. Yedinci sorumuz, yarıçapı R olan dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı R'dir bilgisini vermiş. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B'yi başka nasıl yazabiliriz? A'yı kök içine aldığımızda A'nın karesi çarpı B şeklinde yazılır. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıdaki gibi bu bisikletlere özel olarak üretilen platformlar üzerinde hareket edebilmektedirler. Aşağıda eş tekerleklerinin bir yüzlerinin alanı 1125 cm² olan kare tekerlekli bir bisiklet için hazırlanmış bir platformun görseli verilmiştir. Bu platform bisikletin tekerleklerinin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım silindirlerin yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmış. Bu sayede bisiklet 30 tane eş yarım silindirden oluşan bu platformun üzerinde AB doğru parçasına paralel olarak ileri geri hareket edebilmektedir. Buna göre platform üzerindeki A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir demiş. Peki arkadaşlar, şimdi verilen bilgilere göre şu tekerlekler, kare şeklindeki tekerlekler arkadaşlar hangi alana sahipmiş? 1125 santimetre karelik alana sahiptir. Peki alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Karekökünü alıyoruz bu sayının. Karekökünü almak için algoritmadan yararlanacağız. 1, 1 daha 2, 4, 5 daha 9. 9 olduğu için 3'e bölünen bir sayıdır. 3'e böleriz öncelikle. 1125'i arkadaşlar 3'e bölecek olursak 9, 21, 1, 15, 375 arkadaşlar. Tekrar 3'e böldüm. 125, 5'e böldüm. 25, 5'e böldüm. 5, 5'e böldüm. 1. 3 kök dışına çıkar, 5 kök dışına çıkar, 5 kök içinde kalır. Yani ben bunu 15 kök 5 olarak kök dışına çıkarmış olurum. Yani bu karenin bir kenarı 15 kök 5'miş. Peki ne işime yarayacak arkadaşlar? Şu kenar uzunluğu şuradaki yarım dairenin uzunluğuna eşitmiş. Yarım dairenin uzunluğu burada bilgisini de vermiş. Çevresi, bir dairenin çevresi 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunur. Ama burada bana verilen hangisi? Dairenin Yarım çevresi, çevresinin yarısı. Pi'yi de 3 almam isteniyor. Çevresi ne kadar demiştik? 15 kök 5. Çünkü karenin bir kenarına eşittir. 2 çarpı 3 pi'yi 3 alıyorum. R. Evet. Yalnız bunun yarısı demiştik. Yarısı eşittir. İkiler sadeleşir. 15 kök 5 eşittir 3 R'ye. 3'ten kurtulacak olursam yarıçapım buradan kaç olur? 5 kök 5 olur. Arkadaşlar yarıçap şurayı merkez olarak alırsam şunun bir parçası 5 kök 5. Peki bu platformda kaç tane silindir vardı? 30. 30 tane silindirde 30 tane 30 silindirde kaç tane yarıçap olur arkadaşlar? 60 yarıçap olur. 60 yarıçap. Peki her bir yarıçapım ne kadardı? 5 kök 5'ti. O zaman 60 çarpı 5 kök 5 AB arasındaki mesafeyi verecektir bana. 5 ile 60'ı çarparsam 300 çarpı kök 5, 300 kök 5 santimetre olur arkadaşlar. O da hangi şıkta? D şıkkında verilmiş. 8. soruya geçiyorum. Bir olayın olma olasılığı tekrar bilgi olarak verilmiş. Bir olayın olma olasılığı arkadaşlar istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup isteklerine göre isimlerini daha önceden hazırladığı bir karta yazmıştır. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimlerini yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır deniliyor. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar verir. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazıp tüm kağıtları boş bir kutuya atar. Öğretmen kartta ismi yazılı olmayan öğrencilere sırayla kutudan rastgele birer kağıt çektirerek hangi sosyal kulübe katılacaklarını belirler. Bu şekilde kutudan kağıdı ilk çeken Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir demiş. Evet. Burada bilgisini vermişti arkadaşlar. Olasılığı nasıl bulacağız? İstenen İstenen durum bölü tüm durumlar. Tüm durumlar. Peki bakalım. İstediğimiz durum nedir arkadaşlar? İstediğimiz durum Okan'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı. Okan tiyatroya girebilmesi için kaç şansı var? 2, 3, 4 şansı var arkadaşlar. 4 bölü. Peki paydaya niye yazıyoruz? Paydaya tüm olasılıkları. Kaç tane boş yerimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Toplam 16 durum var. Bunu sadeleştirecek olursak 1 bölü 4 olarak sadeleşir. Doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. 9. sorudayız. 9. soru. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam 3600 tane ürün dikilmiştir. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığı gösterilmiştir. Daire grafiğinde ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde türlerine göre defolu ürün yüzdeleri verilmiş. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin 135 tanesi defolu olup defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşittir. Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi? Etek sayısı soruluyor. Hangileri defolu olanlar? İki tane bilgimiz var arkadaşlar. Bir kazak bilgisi var elimizde. Bir de defolu gömlek bilgisi var elimizde. Peki daire grafiğinde bizim için çıkış noktası neydi? %100 ya da 360 derecelik açıydı. Diyoruz ki 360 derecelik açı kaç tane ürün belirliyor? 3600 ürüne denk geldiğine göre 50 derecelik açı kaç tane ürüne denk gelir? Arkadaşlar 360 kaç katına çıkmış? 10 katına çıkmış. O halde biz ürünlerin açılarını 10 ile çarparsak bütün ürünlerin sayısını bulmuş oluruz. 50 10 ile çarptığımızda 500 olarak bulmuş oluruz. Yani toplam kazak sayısı kaçmış? Arkadaşlar 500'müş. Defolu kazak sayısını bulalım şimdi. Buradan %100'ü arkadaşlar, %100'ü 500 ise defolu kazak sayısı %20. %20'si arkadaşlar kaç olur? 100 kaça bölünürse 20 olur? 5'e bölünürse o halde 500'ü de 5'e bölüyorum. Burada kaç çıkar? 100. Demek ki defolu kazak sayısı 100'müş arkadaşlar. Şimdi kazak sayısı pantolon sayısına eşitmiş defolu. O zaman şuraya da ben 100 yazarım. Pantolon sayısı da defolu pantolon sayısı da 100 olur. Bir bilgimiz daha vardı. Gömleklerin 135 tanesi defolu. O zaman şöyle derim ben. Gömleklerin %15'i defolu. %15'i 135 ürün ise ben %100'ünü bulacak olursam %100'ü kaç tanedir derim. X burada nasıl bulunur? 100 çarpı 135 bölü 15. 135'i 15'e böldüğüm zaman 9, x eşittir 900. Demek ki buradan gömlek sayısında ben kaç bulurum arkadaşlar? 900 bulmuş olurum. Pantolon sayısına da ulaşabilirim. Çünkü defolu pantolon sayısını biliyorum. Bu arada şurası 135 idi. Gömlek sayısı 900, kazak sayısı 500. Şimdi pantolon sayısına ulaşacağım. %10'u arkadaşlar, %10'u 100 tane ise tamamını bulacağım için %100'ü kaçtır? 10 kaç katına çıkmış? 10. O zaman %10 katına çıkar. Yani x buradan kaç olur? 1000 ürün olur. Demek ki 1000 tane de pantolonumuz var. Toplam ürün sayısını biliyorum. 3600. O zaman buradan etek sayısına ulaşabilirim. 1000 pantolon, 900 gömlek, 500 kazak. Toplarsam arkadaşlar 2400 ürün olur. 3600'lü toplam. 2400 çıkaracak olursam 1200 toplam etek sayısı olur. Ama bana sorulan ne? Eteklerin kaç tanesinin defolu olduğu. Yüzde kaçı defolu? %5'i. O halde tekrar şöyle bir orantı kurabiliriz arkadaşlar. %5'i ni arıyorum ben. %100'ü arkadaşlar 1200. %100'ü 1200. Kaç katına çıktı? 12. O zaman 5'in de 12 katını alırım. X buradan kaç olur arkadaşlar? 60. Demek ki defolu etek sayısı kaçmış arkadaşlar? 60 imiş. 10. ve son sorumuzdayız.
10. ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Şöyle görelim. Ax kare artı bx artı c cebirsel ifadesinin katsayılar toplamı a artı b artı c ve sabit terimi c'dir. Aşağıda butona basıldığında gösterilen oklar yönünde dönen iki çarktan oluşan bir düzenek verilmiştir. Düzenek şu şekilde. Bu düzenekte 5 eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu 10 saniyede, 6 eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turunu 12 saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadırlar. Çarklar durduğunda üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımlarının sonucu ekranda görünmektedir. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve 14 saniye sonra aynı anda durduklarında ekranda yeni bir cebirsel ifade görünüyor. Buna göre ekranda görünen cebirsel ifadenin katsayılar toplamı ile sabit terimin çarpımının sonucu kaçtır diyor arkadaşlar. Peki burada 5 bölme var. 1, 2, 3, 4, 5 bölme. Kaç saniyede bir tam turunu tamamlıyor? 10 saniye. O zaman her bir bölmenin ibreye ulaşma süresi kaç saniye arkadaşlar? 2 saniye. 2 saniyede bir bölme ibreye karşılık gelir. Burada ise 12 saniye kaç bölme var? 6. Yine aynı şekilde 2 saniyede bir dönüş yapar bu çarkımız. Peki kaç saniye dönmesi isteniyor? 14 saniye. 14 saniyede arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Ok yönünde şu şekilde dönüyorsa x eksi 3 önce ibreyi görecektir. Sonra x eksi 4, sonra x artı 2. O zaman dönüşü ters taraftan saymamız gerekiyor. 2, 2 saniye şeklinde 14 saniye. İkinci saniyede x eksi 3. Dördüncü saniyede x eksi 4. Altıncı saniyede x artı 2. 8, 10, 12, 14. 14. saniyede ibrenin göreceği cebirsel ifade x eksi 4 olur burada. Diğerine geçecek olursak yine aynı şekilde okun ters yönünden saymamız gerekiyor. İlk önce x eksi 3 görecektir ibreyi. O zaman ikinci saniye burada. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14. saniyede yine ibreyi görecek olan nedir burada? Buradaki çarkta x eksi 3'tür. Bunları ne yapmamızı istiyor? Çarpmamızı istiyor. Çarpalım. Arkadaşlar şurada x eksi 4 çarpı x eksi 3 yazalım. X'i dağıtalım önce. Sonra 4'ü dağıtacağız. X kare eksi 3x eksi 4x artı 12.
Benzer terimleri toplarsak arkadaşlar x kare eksi 7x artı 12 şeklinde bir ifade bulmuş olurum. Başka ne isteniyor? Katsayılar toplamı. Katsayılarını toplayalım arkadaşlar. X karenin katsayısı artı 1 artı x'in katsayısı eksi 7 artı sabit terim artı 12. Toplarsam arkadaşlar 13, 7 çıkarırsam artı 6. Başka ne istiyor benden? Toplamlarının sabit terimi ile çarpımının sonucu isteniyor. Artı 6 katsayılar toplamıydı. Artı 12 sabit terimli. Çarptığım zaman artı 72 sonucunu elde ederim. Yani cevap A şıkkı olur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.